Evet, ne oluyor? Erdoğan gene kameraların önünde Kur'an okuyor.
الله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم.
Ondan sonra başörtülü kadın çıkıyor, listelerimiz var, hazırız diyor.
Gece de aynı şeyi söyledim ya, bak 15 Temmuz kursağımızda kaldı. Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Böyle birazcık şeye denk geldik. Boş bulunduk. Bir de ama yani ben şey yapmayayım, yanlış anlaşılmasın, doğru anlaşılsın. Yani bizim aile şöyle bir 50 kişiyi götürür yani. Onu <laughs> söyleyeyim yani. Yani biz çok donanımlıyız bu konuda.
Hmm.
<laughs> Maddi ve manevi olarak. Yani biz liderimizin ve yanındayız ve asla yedirmeyiz bu ülkede yani.
Hı hı.
Onu söyleyeyim bir kere. Onun için ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var 3-5, yani <laughs> benim listem hazır açıkçası.
Sitede.
Tabii tabii hala var, hala var maalesef.
O zaman şöyle diyelim. Ben de söyleyeyim mesela ayak az kalır bence. Dört ayaklarında denk alsınlar.
Her ayaklarını denk alsınlar. <laughs> O yüzden yani bu konuyu da sakın.
Sonra Cema Meczup, Fatih Tezcan listelerimiz var. Sokağa ineriz. Hepinizi kırarız. Çocuklarınızı bizden nasıl koruyacaksınız? Kadınlarınızı bizden nasıl koruyacaksınız?
Karınızı nasıl koruyacaksınız? Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden? Biz bir daha sokağa çıkarsak neleri kimlere kimlere nelerden toplayacağız? Listelerden haberiniz var mı sizin listelerden? Tayyip Erdoğan'a eğer darbe, idam vesaire bilmem ne olursa sizin hazırlanan listelerden haberiniz var mı? Bu ülkede yaşanan zulalardan haberiniz var mı sizin? Yaşanacaklardan haberiniz var mı sizin? Ailelerinizi nasıl koruyacaksınız? Kendinizi nasıl koruyacaksınız?
15 Temmuz'da olduğu gibi gene bir istihbarat operasyonuyla Erdoğan'a çakma bir tane suikast düzenleyecekler. Büyük bir ihtimalle bunu gene Erdoğan'ın adamları yapacak bu senaryoyu, bu
İlk hamle Erdoğan'dan,
Bırakmayan siz
ikincisi fotoğrafçısından,
hemşehrilerimize çok teşekkür
üçüncüsü yakın korumasından geldi. Sahneye fırlayan o genç dün Şırnak'ta herkesin yüreğini ağzına getirdi.
Recep Tayyip Erdoğan yalnız.
Sosyal medyayı %100 kontrol etmek, ondan sonra İş Bankası veya diğer şeyler olmak üzere bunların hepsine, bütün ekonomiye el koymak, geriye kalmış olan bütün muhalifleri, Kürtleri başta olmak üzere hepsini sindirmek için böyle bir oyunun içerisindeler. Çok büyük ihtimalle olay budur. Boşu boşuna bu havuz medyası bunları yapmıyor. Boşu boşuna Erdoğan'ın işte sevecen gösterme iyice Kur'an okuyarak bunu Erdoğan'ı iyice köpürtüyorlar. Ondan sonra dünya tarihinde de Türkiye tarihinde de bu kişisel suikastler, bunlarla neticelere, bunlarla tam %100 faşist rejimler oluşturmak için Türkiye tarihinde de bunlar var, dünya tarihinde de bunlar var. Olan şu anda bu. Yani şu anda kesinlikle böyle bir oyunun içerisindeler. Allah muhafaza buyursun. Bütün masum insanları muhafaza buyursun. Yani ümmeti de bu insanlardan korusun. Dini de bu insanlardan korusun. Olay budur. Başka da bu işin bir ihtimali çok benim aklıma gelmiyor.